Dönüşüm yıllarınızı hesaplamak ister misiniz? Benim gibi siz de doğum tarihinizi yazın. İlk önce tüm rakamları topluyorum. Burada görmüş olduğum rakamların toplamı yirmi üç yapıyor. Ancak dokuzlu sistemle bunu indirgemem gerekiyor. Yani iki ile üçün arasına artı koyuyorum. Sonuç beş. bin dokuz yüz seksen iki yılına beş ekliyorum. Artık doğum tarihimin gün ve ay yıl, e, gün ve ay kısmıyla işim yok. bin dokuz yüz seksen yedi bu benim ilk dönüşüm yılım. bin dokuz yüz seksen yedi yılını hesapladıktan sonra buradaki rakamları yine tek tek topluyorum. on, on sekiz, yirmi beş yapıyor. Topladığım zaman iki bin on iki yılı yapıyor. Bu benim ikinci dönüşüm yılım. iki bin on iki yine kendi içerisinde topluyorum. iki, dört, beş yapıyor. Yani iki bin on yedi yılı benim üçüncü dönüşüm yılım. iki bin on yedinin yine rakamlarını topluyorum kendi içerisinde. üç, on, iki bin yirmi yedi bu benim dördüncü yılım olacak. Bakalım bin dokuz yüz seksen yedi yılı benim ilk, ilk öğretim dönemim. iki bin on iki yılında iş hayatına atılım yaptığım, ilerlediğim, farklı bir kulvar seçtiğim bir dönem. iki bin on yedi benim evlendiğim yıl. iki bin yirmi yediyi artık beraber göreceğiz. Sizin ilk dönüşüm yılınız ne?